Canlar, kendi canınıza, kendi sağlığınıza değer veriyorsanız, başkalarının canına ve sağlığına değer veriyorsanız lütfen, lütfen ayna kullanmaya özen gösterin. Arkandan gelen sürücüyü görüyorsun, ne yapmaya çalıştığını görüyorsun, seni sollaya, sollamaya mı çalışıyor, yoksa başka bir şey mi yapıyor, yanlış bir hareket mi yapıyor, onu görüyorsun. Ayna kullanımı çok önemli canlar. Gerçekten çok hayati bir önem taşıyor. Motosiklette ayna kullanımı hayati bir önem arz ediyor. Yani biliyorsunuz hani ülkemizde bunu gerçekten söylemekte üzülüyorum. Gerçekten üzülüyorum ama ülkemizde o kadar çok bilinçsiz sürücü var ki. Ülkemizde o kadar çok hani sözün meclisten dışarı araba kullanmayı bilmeyip de ehliyet sahibi olup trafiğe çıkan o kadar çok sürücü var ki. O yüzden canlar, ayna kullanımı çok önemli.